Merhaba sevgili arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kendimi birazcık tanıtmak istiyorum. Çünkü özellikle yeni ülke değiştirdiğim için çok sayıda yeni izleyenim olduğunu fark ettim. Ben Gökhan, Polonya'dan Hollanda'ya taşındım. Yaklaşık dört dört buçuk yıllık bir Polonya serüveninden sonra I T sektöründe çalışıyorum ve artık videolarımda, vloglarımda Hollanda ile ilgili içerikler paylaşıyorum. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmanız beni çok mutlu eder ve desteklerinizi görmek de gerçekten beni aynı zamanda çok da motive eder. Bugün Hollanda ile ilgili bana çok sorulan bir soru üzerine konuşmak istiyorum. E, vlog tarzından birazcık farklı olarak. Bugün Hollanda'da nasıl iş bulduğumdan bahsetmek istiyorum. Birazcık süreci anlatacağım. Ve buraya geldikten sonra nasıl bir iş hayatıyla, nasıl bir iş ortamıyla karşılaştığımdan bahsetmek istiyorum. Tabii bu birazcık benim kendi deneyimlerimle alakalıdır. Herkesin farklı deneyimi olabilir ki daha önceki videolarımda farklı deneyimlere sahip olan insanların yorumlarını belki fark etmişsinizdir. Ben birazcık tabii ki olaya kendi açımdan bakacağım ve kendi sektörümden de bakacağım aynı zamanda. I T sektörü özelinde konuşacağım arkadaşlar. Henüz Hollanda'da diğer sektörler konusunda çok bilgi sahibi değilim. Orada nasıl bir iş talebi var çok fazla bilmiyorum. O yüzden baştan belirteyim, birazcık I T sektörüyle alakalı konuşmak istiyorum. Ancak şunu söyleyebilirim tabii ki iş bulma süreci sektörden fark etmeksizin üç aşağı beş yukarı aynıdır. İzlemeniz gereken adımlar aynıdır. Ve bu tavsiyeleri dikkate alarak siz de eğer istiyorsanız kendi sektörünüze uygulayabilirsiniz. Öncelikle kolay olmadığından bahsedebilirim arkadaşlar. Tabii önce, özellikle Dutch konuşmuyorsanız benim gibi çok da kolay değil. Ama neden daha kolay derseniz Almanya'da iş bulmaktan da daha kolay. Öyle de bir bilgi vermiş olayım. Almanya'da mesela İngilizce ile iş bulma oranı Hollanda'dakinden çok daha düşüktür. Benim de aslına bakarsanız Hollanda tercihimin ana sebeplerinden biri de budur. Hollanda'nın aslında dışarıdan kalifiye eleman, kalifiye işçi alımına destek olduğunu gösteren pek çok da aslına bakarsanız done var elimizde. Mesela bunlardan biri işte yüzde otuz kuralı, vergi konusunda size sağladığı avantajlar gibi e, pek çok tabii ülkeye geldikten sonra sizi burada integrasyonunuzu hızlandıracak olan adımlar, işte yardımlar gibi e, pek çok şey var. Yani Hollanda açıkçası e, birazcık dışarıdan kalifiye e, göç alımına destek veriyor diyebiliriz bu noktada. E, bunu yapmak için şirketlerle de anladığım kadarıyla bir anlaşma içerisine girmiş. E, sadece I T sektörü değil, e, birçok şirket ki bu şirketlerin listesi internet üzerinde var bir P D F dosyası halinde.
E, işte bu sponsorluk dediğimiz şeye e, çok rahat sahip olabiliyor. Eğer o şirketin adı, atıyorum çok örnek vermek gerekirse bir şirkete başvurdunuz, e, şirket size Hollanda içerisinde çalışma vizesi çıkarabilir mi, çıkaramaz mı sorusunun cevabı aslında e, çok kolay. Bakıyorsunuz o listeye, eğer o şirket e, I N D listesi deniyor buna arkadaşlar. O eğer o şirket bir şekilde kendini o I N D listesine kaydettirmişse sponsorluk konusunda çok da sıkıntı yaşamıyor anlamına geliyor. Bu da ne demek? İşte çok fazla dışarıdan e, insan alımına, kalifiye eleman alımına da olanak sağlamış oluyor dolayısıyla. E, benimki de böyle oldu. Benim işe başvurduğum şirket, e, bu I N D listesine kayıtlıydı. Görüşmeler sırasında ben onlara durumumu anlattım. Avrupa Birliği vatandaşı olmadığım konusunda zaten bir, e, sıkıntıları olmadı. Onlar için önemli olan, e, benim yeteneklerim ve kalifiye oluşumdu. E, açıkçası işi, e, Hollanda'da işi, e, bence en rahat LinkedIn üzerinden bulabilirsiniz. Pek çok diğer ülkede olduğu gibi LinkedIn çok aktif kullanılan, şirketlerin gerçekten önem verdiği, e, bir platform Hollanda'da. LinkedIn üzerinden ilginizi çeken şirketler, ilginizi çeken pozisyonlar iyice listelediğiniz ve filtrelediğiniz zaman, e, başvurularınızı yapmaktan çekinmeyin. Tabii başvurularınızı yaparken de güncel bir C V'niz olması ve özellikle bazı belli başlı spesifik, e, kriterler varsa o kriterleri de mutlaka C V'nizde ve motivasyon mektubunuzda belirtmeyi unutmayın ki insan kaynakları ilk taramayı yaptığı zaman o önemli olan, e, keywordleri sizin cover letter'ınızda ya da C V'nizde bulsun ki, e, boşu boşuna elenmemiş olun. O yüzden mutlaka başvuracağınız işin, e, ana özelliklerine dikkat etmeniz gerekir. İş bulmak bir süreçtir arkadaşlar. Yani, e, gerçekten buna da bir mesai harcamanız gerekiyor bu konuda ciddiyseniz. E, ben yaklaşık her gün LinkedIn'den yeni firmaları, yeni pozisyonları, istediğim tarz pozisyonları tabii ki listeleyip, işte şirketlerin kendilerini araştırıp, şirketlerin bana katabileceği şeyleri araştırıp, e, başvurularımı yapıyordum. Öyle gelişi güzel de şirketlere başvuru yapmanızı çok da önermiyorum. Çünkü yani gün sonunda belki beklediğinizi bulamıyor olabilirsiniz. Belki şirketle sizin vizyonunuz tutmuyor olabilir. Yani bunları minimum seviyeye indirmek için güzel bir filtreleme ve araştırma yapmanızı da öneriyorum tabii ki. Hem pozisyon hem de şirket anlamında. Ve bu kadar mesai harcadıktan sonra ben yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık bir on adet şirkete başvurmuştum. Bunların yarısından geri dönüş aldım, yarısından geri dönüş hiç alamadım. Yani daha doğrusu ilk görüşmeye bile alınmadım diyeyim. E, yarısı beni ilk görüşmeye davet etmişti. E, ilk görüşme tabii Hollanda'da genelde, sadece Hollanda'da değil, genelde insan kaynaklarının bir temsilcisiyle oluyor. Orada işte ne beklediğinizi, e, falan bahsediyorsunuz. Onlar sizden ne bekliyor? Bu tarz çok aslında basit bir konuşma gerçekleşiyor. Ondan sonra Genelde işte işe alım yapan birimin bir temsilcisi, işte bu takım lideri olabilir, müdür olabilir, sizinle görüşüyor ve o noktada işler biraz daha derinleşiyor tabii. Siz ne yaptınız bugüne kadar, nasıl bir tecrübeye sahipsiniz ve şirkete ne katabilirsiniz? Bunları anlamaya çalışıyorlar. Çok detayına girmeden şöyle bir örnek vereyim. STAR metodunu aratın arkadaşlar. İşte cevabınızı verirken STAR metodunu uygulayın. S T A R, o şekilde bir kısaltma yapmışlar. Abbreviation. Yani o STAR metodunu e, iyi hazırlanarak cevaplarınızı verirseniz zaten onların da duymak istediği şeyler onlardır. Böyle ufak bir dipnot bilgi olsun. Eğer e, yorumlarda bana sorabilirsiniz. STAR metodunu açıklar mısın, nasıl yapabiliriz diye. E, ben onunla ilgili farklı bir video çekerim. Sadece bu videoda e, ona girmeyeceğim. Ve bu demin saydığım beş firmanın yaklaşık üç tanesiyle falan e, bir sonraki seviyeye geçebildim derken arkadaşlar bu şekilde eleye eleye, hem ben onları eleye eleye, onlar beni eleye eleye son olarak iki firma kalmıştık. Bu iki firmanın da ben son mülakatlarını geçtim. İşte haber beklerken yani onu anlarsınız aslında, kendinizi bir firmaya daha yakın hissedersiniz arkadaşlar. Bir firmanın ilgilendiği konu ya da yaptığı ürün sizin daha çok dikkatinizi çeker ve aslında orada çalışmak istediğinizi üç aşağı beş yukarı anlarsınız. Benimki de nitekim böyle oldu. Biraz proaktif olarak işte hem onlara görüşme sırasında çok fazla soru sordum, kendim soru hazırladım ki bunu yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Yani şirketin iç dinamikleriyle alakalı bulabilirseniz internetten iyice araştırıp bilgiler bulup özellikle sizi işe alacak birimin temsilcisine onunla alakalı spesifik sorular sormanızı öneriyorum. Bu çok yardımcı olacaktır. Bu sizin pozisyona ve şirkete olan ilginizi gösterir onlara. O yüzden çok önemli, kesinlikle atlamayın. Yani size görüşme sonlarında bize bir sorun var mı dedikleri zaman hayır yok derseniz arkadaşlar direkt elenirsiniz. Bu da böyle bir bilgi olsun. Kesinlikle bunu yapmayın. Sorularınızı her kişiye, her birime ayrı olacak şekilde hazırlayın ve şunu da söyleyeyim. Sorularınızı sormak için sormayın. Gerçekten sorularınızı merak ettiğiniz şeyler olduğu için sorun ve cevapları dinleyin. Hatta mümkünse cevapları dinlerken onu böyle bir karşılıklı konuşma haline getirin ki hani gerçekten ya bu adam burada çalışmak istiyor, ilgisi var noktasına gelsin. Ee, en azından oradan elenmeyin arkadaşlar. Eğer elenecekseniz gerçekten bilmiyorum, belki spesifik bir şeyi bilmediğiniz için ki hepimizin başına gelebilir. Belki onlar onu arıyordu. Ee, ama sizde bu özellik maalesef yoktu. Bu olabilir. E, ve bu olduğu zaman da arkadaşlar moralinizi bozmayın. Çünkü binlerce firma, binlerce pozisyon var artık, dünya global. Denemeye devam edin. Motivasyonunuz kesinlikle kırılmasın. Hollanda'da nasıl bir iş hayatı buldum peki buraya taşındıktan sonra, memnun muyum sorusuna biraz cevap vermem gerekirse. Çok memnunum arkadaşlar. Yani bu tabii ki yine kişisel bir görüştür. Ancak Hollanda firmalarının rahatlık anlamında çok iyi bir noktada olduğunu gördüm. Yani rahatlıktan kastım Nasıl anlatayım bunu tam olarak bilmiyorum ama size belirli bir, gerçekten belirli bir zaman verilmesi gerektiğini, hem ürüne hem ülkeye, eğer ülkeye yeni geliyorsanız, hem de konuya alışmanız gerektiğini çok iyi anlamışlar ve bunu da gerçekten çok iyi yansıtıyorlar size. Adaptasyon süreciniz ister istemez böyle bir ortamda minimum, minimum süreye inmiş oluyor. Ve şunu da söyleyeyim, mesela şirket içerisinde bizim neredeyse Hollandalı'dan fazla artık yabancı, uluslararası bir şirket, yabancı var. Belki o noktaya geldik, özellikle yeni işe alınan arkadaşlarımızla beraber. Hollandalı firmalarda sadece Hollandalılar olacak diye düşünmeyin. Çoğu uluslararası olacaktır. İngilizce ile başta da söylediğim gibi rahat rahat iletişim kurabilir, derdinizi anlatabilirsiniz. Kimsenin bu konuda zaten bir e, beklentisi yok Dutch öğrenin anlamında. Ama firmalar şöyle bir şey yapabilir. E, bizimki yapacak mesela. Biz şimdi önümüzdeki ay bir kursa başlayacağız. Bu tabii ki Dutch öğrenip öğrenmemek kişisel tercihtir. Ben öğrenmek istiyorum. E, önümüzdeki yıllar için öğrenmek istiyorum. Size sağlıklı bir iş ortamı sunulacağından emin olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu, bu konuda çok bilinçli olduklarını ben gördüm. Başka demek istediğim bir şeyse benim aslında Polonya'dan ya da I B M'den e, genel olarak ayrılma sebebim arkadaşlar, söylediğinizin kıymeti olması. Bence Dutchlar bu konuda da e, çok ileride, yani bayağı ileride bir seviyede. Yani bir şey söylüyorsunuz, o söylediğinizin dikkate alınmadığınızı gördüğünüz zaman motivasyonunuz düşer, ilginizi kaybedersiniz vesaire vesaire. Tabii bu yıllara yayıldığı zaman çok da kolay değil. Ama e, Hollanda'da benim firmamda ve aslına bakarsanız e, daha çok böyle başka muhabbet ettiğim insanlardan da bunu görüyorum. Hani sadece benim firmamla kısıtlamayayım. Söylediğinizin kıymeti var. İnsanlar söylediğiniz şeyi dikkate alıyor ve o konuda ne gerekiyorsa yapılıyor. Finansal anlamda olsun, fikir anlamında olsun, ne olursa olsun fark etmez. Söylediğinizin kıymeti var arkadaşlar. Demek istediğim bu benim en önem verdiğim noktalardan biridir. E, eminim ki siz de buna önem vereceksinizdir. Dolayısıyla Hollanda sizin için de doğru bir tercih olabilir. Lafı çok fazla uzatmadan bugünkü videonun sonuna gelmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan tekrar hatırlatmak istediğim bir şey. Hollanda ile ilgili içerikler görmeye devam etmek istiyorsanız gerek vlog tadında gerek bu tarz bilgi tadında kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.